Bizim çılgın kız ne yapıyor yine? Bizim çılgın kız ne yapıyor yine? Bizim çılgın kız geziyor yine. Bizim çılgın kız bize vakit ayırdı ya. Gece kuşu gelmiş yine buraya. Gece kuşu akıyor havalarda. Gel dostum gel hadi buraya gel. Ortam kopuyor adamım gel. Adamım geldin, ortamı gördün, şeklimi de koydun. Olmuyor ama kendine gel, bir ortama bak. Kızlar var o o. Gel hadi dostum bize katıl dostum. Eğlen dostum aa aa. İçimdeki rap başka bende, kalbimde var acı hep kederle. Ama sen bakıyorsun bana muşmula, yapma be abicim burası sarpa. Gelme bana öyle ince ince, kalından verip inceye geçme. Beni attırma mekandan, kovalarlar sonra seni oralardan. Dıt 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 dıt. Geçen Kadıköy'e indim, tarzım aykırı. Geziyorum sahilde havalı havalı. Fakat bir baktım herifin biri benim arkadaşa lakırdı yapıyor. Kardeş dedim hayırdır sen ne iş? İtiştik kakıştık hop beri geliş. Birden kendime geldim, baktım kız bu işte buradaymış. Ve olay çıktı ondan sonra kendime gelemedim bundan sonra. Kız şşt, dur mevzu çıkacak şimdi. Yanımda akıllıdır aklım hep sende. Adama bir kafa bir göz daldım. Sonra selini alıp hemen oradan kaçtım. Fakat adam kovalamasın mı? Sonra bizim mahalleye kaçtık. Bizim çılgın kız ne yapıyor yine? Bizim çılgın kız ne yapıyor yine?